Merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft hastasından Alper. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yine bir bölüm arkadaşlar. Ama karlı bölüm herhalde. Arkadaşlar hemen gel. Evet arkadaşlar. Geldim. Oyundan attı. Ben de tekrar girdim. Şimdi şöyle bir bakalım. Dur. Ana burada sandık var. İçinde neler var? Oo. Arkadaşlar benim gördüğüm hayal mi? Yoksa başka bir şey mi? Of arkadaşlar. Şunları alalım. Kesin benim gördüklerim arkadaşlar hayal. Hepsi de hayal. Hepsi hayal arkadaşlar benim gördüklerimin hepsi. Yoksa gerçek mi görüyorum? Şunu da alalım. Acıktığımızda bunu da yeriz. Ne diyorsun lan? Ne istiyorsun? Şöyle yiyeyim de arkadaşlar her şey açık olsun. Daha iyi şeyler yaparız. on sekiz tane canımız var. Sarı canı da saydım arkadaşlar. Bu ne? İlk gördüğümde bunlar şeye zannettim arkadaşlar. Mağara girişi var. Altında da creeper mı? Bir şey gördüydüm de arkadaşlar. Bunları ilk gördüğümde kardan adam zannettim. Beyazın şunu. Her yerdeler. Oo, şurada da bir mağara girişi var arkadaşlar. İnşallah kötü şeylerle karşılaşmayız.
Bura nereye? O zaman şöyle gidelim arkadaşlar. Orada başka yere gidiyordu. Aa, şurada kutup ayısı var. Tepede. Vurunca kutup ayısı bize zarar veriyor mu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hatta şimdi bir vurduğumda da bakarım. Eğer bize vuruyorsa salgı, saldırgan kutup ayısıdır. Burada kutup ayısı oraya gitti. Burada mı? Yok arkadaşlar, kutup ayısı yok. Şey, kalbi de bitiyor. Bitti bile. Bunun altında ne var arkadaşlar sizce? Oo. Şöyle açayım da. Şöyle şey yapar. Kutup ayılar içinden balık falan tutarlar. Hiç bu kutup ayısı yok. Aha, yine kardan adam. Heh, tavşanmış. Öyle yaparak kulaklarını, gözlerini şey gözlerini kapatıyor kulakları. Öyle de kardan adam zannediyoruz arkadaşlar. Allah. Bir anda korktum arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft yakında bilgisayarda da çekmeye başlayabilirim. Yorumlarda yazın, tabletle mi tabletle mi çekeyim yoksa şeyle mi arkadaşlar? Bilgisayarla. Yorumlarda yazın arkadaşlar siz onu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yakında araba oyunu da gelecek. Onu da şimdi söyleyeyim.
Güzel bir araba oyunu arkadaşlar. Yani say istersen P Peugeot var. B M W var. Honda Honda var. Honda'lardan S iki bin de var. Nissan da var. Mitsubishi de var. Var işte arkadaşlar. Yakında o da gelecek. Hatta ben araba konusunu niye açtım ki? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir gideyim. Arkadaşlar. Şunları arıyordum. Yüklediydim bunu arkadaşlar. Bunu yükledim. Şu buz kulesini arıyorum ben. Arıyorum ben de. Buz kule, kulesi mi ne bunlar arkadaşlar? Buz kulesi kulesine benziyor arkadaşlar. Elimize şunumuzu alalım. İçeriye giriş yapacağız. İçeriye giriliyorsa tabi. İndirdim arkadaşlar. Bunu da indirdim. Solda görüyorsunuzdur zaten. Bir tane kazmanın işareti var. Ben buradan nasıl geldim? Ama nasıl çıkacağım? Su. Su su. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne? Bunların içinde ne var? Allah, kırınca su geliyormuş arkadaş arkadaşlar. Yüz yüz çabuk yüz. Akşam doluyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzu sona erdirmeden şu mağaraya da bir giriş yapalım arkadaşlar. Videomu sona erdirecektim. Allah. Bura nere? Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu sona erdirelim. Bir sonraki yani araba oyununda görüşmek üzere. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like butonuna yumruk atmadıysanız yumruk atmayı unutmayın.